Merhabalar. Bugün sizlere dost tariflerinden bir tarif geliyor ve Aydın yöresinin patates salatasını yapıyorum. Bu tarif sevgili yönetmenimin tarifi. Kendisi her ne kadar aramızda yoksa da tarifi ve gönlü bizimle. Şimdi malzemeleri görelim. Önceden haşladığım patatesleri soydum. Patateslerim şu an ılık. Ilık halde bu şekilde küp küp doğruyorum. Patatesleri çok sıcakken doğrarsak dağılıp ezilebilirler. Çok soğuk bırakırsak da üzerine dökeceğimiz sosu emmez ve tadı olmaz. O yüzden bu şekilde hiç elimi yakmıyor ama içleri sıcak, daha doğrusu ılık. Ilık olduğunda bu şekilde doğruyoruz. Patatesleri doğradım. Şimdi diğer malzemeleri doğramaya başlıyorum. Burada 4 büyük dal nane var. Yapraklarını ayırdım. Bu salatanın en güzel özelliklerinden biri bol nane olması. Yine de miktar sizin ağız tadınıza bağlı. Daha da az kullanabilirsiniz. Domates, yeşil biber ve kırmızı soğanım var. Siz dilerseniz yemeklik beyaz soğan kullanabilirsiniz. Hiç onları sevmiyorum derseniz yeşil soğan kullanabilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri doğramaya başlıyorum.
Domatesleri bu şekilde küp küp doğruyorum. Yemek yaparken yemeğin lezzetini artıran özelliklerden bir tanesi de kullandığınız malzemeleri çoğunlukla aynı boyda doğramaktır. Bu yemeğin lezzetine lezzet katacaktır. Domateslerimizi de patatesleri doğradığımız gibi küp küp doğruyoruz. Domatesleri de doğradım. Bunları da ekliyoruz. Ben çeri domates kullandım ama siz güzel domates, büyük domateslerden bulursanız tabii ki onları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Soğanı bu şekilde piyazlık ince ince doğruyorum. Hepsini doğradığımda soğanları tuzla ovalayıp salataya o şekilde ekliyorum. Tüm malzemeleri doğradım. Şimdi limon sıkıyorum. Bu salataya bol limon gerekiyor. O yüzden ben 2 tane limonu sıkıyorum. Ama siz dilerseniz limonu kontrollü ekleyin. Hepsini birden koymayın. Ve bildiğiniz gibi patates salatası, patates yağı çok sever. Bol limon ve bol yağ ekleyerek salatamızı tamamlamak üzereyiz. Tuz ekliyorum. Biliyorsunuz patates tuzu sever. 2 çay kaşığı kadar, hatta biraz daha. Yine bunlar sizin ağız tadınıza bağlı. Acı pul biber. Ben şöyle bir çay kaşığına yakın ekliyorum. Çünkü bu biber çok acı. Siz dilerseniz hiç koymayabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza, zevkinize kalmış. Ve son aşama salatamı artık karıştırıyorum.
Harika kokular geliyor. Buram buram karıştırdıkça nanenin, soğanın, domatesin kokusu inanılmaz güzel. Tabii bu güzel tarif için sevgili yönetmenime çok çok teşekkür ediyorum. Umarım siz de bu tarifi yapar, dener ve çok seversiniz. Çok da patatesleri ezmeden artık karıştırma işlemini de tamamlıyorum. Hepinize afiyet, bal, şeker olsun.